Türkiye'nin gerilimden yana olmadığını yineledi. Rusya ile stratejik ortaklığı devam ettirmek istediklerini vurguladı Cumhurbaşkanı. Egemenlik alanınız üzerinde bir yanlış yapılıyor. Bu yanlışı kim yapıyor? Tabii ki yönetici yapmıyor. Uyarılara kulak asmayan, uyarıları duymayan oradaki pilotlardır. Ama netice itibariyle uyarıları aldırmayan ya da uyarıları duymayan bir pilotun yanlışı sebebiyle meydana gelen bir hadisenin iki ülkenin stratejik ilişkilerine fatura edilmemesi gerekir, dedi. Ve Musul'a asker sevkiyatı üzerine Bağdat'la gerilen ilişkiler. Cumhurbaşkanı Türk askerinin Musul'daki varlığının teröre karşı ve anlaşma çerçevesinde olduğunu, işgalcilerin başka yerde aranması gerektiğini ifade etti. Eğer bir işgal hareketinden bahsedilecekse diğer taraflardan çok farklı gelen gidenler oluyor diyen Cumhurbaşkanı, inanıyorum ki Birleşmiş Milletler'den bu yanlış yaklaşıma gerekli cevap verilecektir şeklinde konuştu. Cumhurbaşkanı'na son dönemde yeniden ivme kazanan Türkiye-İsrail ilişkilerinin ne durumda olduğu da soruldu. Erdoğan, tazminat olayı ve Filistin'e ambargonun kalkması gerçekleşirse biz normalleşme sürecine girebiliriz ki bu normalleşme sürecinin bize de İsrail'e de Filistin'e de bölgeye de kazandıracağı çok şey var. Bölgenin buna ihtiyacı var. O bölgedeki tüm halkların çıkarlarını düşünmek ve o bölgeye de bir an önce barışı getirmek lazım diye konuştu Cumhurbaşkanı.